Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Dostlarım, bugün çok az bilinen bir site, bir tane de yakın zaman önce deneme bonusu vermeye başlamış. Ancak yoğunluk olur olmaz da hemen bonusu kaldırmış bir site paylaşacağım. Yani toplamda iki site paylaşacağım. İkisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Hemen lafı uzatmadan başlayalım. İlk sitemiz ekrandan da anlayabileceğiniz üzere elli free bet ya da elli free spin deneme bonusu veriyor. Sitenin güncel adresi altı yüz on, bir sonraki adresi de altı yüz on bir olacakmış. Free bet'i alırsanız bir kez ikili kombine kuponlarda ve minimum bir elli orandan bir kere çevrim yapmanız lazımmış. Free spin'i alırsanız da Diamond Strike slot oyununa veriyorlarmış. Bildiğim kadarıyla bu oyunun spin değeri otuz kuruş arkadaşlar. Yani free bet'i almak sizin için daha mantıklı olabilir. Bu arada free spin satın alımı da yasakmış arkadaşlar. Deneme bonusuyla bakiyenizi beş yüz T L yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da yatırım şartısı olarak iki yüz T L çekebiliyormuşsunuz. beş yüz T L yapınca iki yüz T L çekim vermeniz lazımmış arkadaşlar. Sonrasında da bakiyeyi kullanmadan bırakmanız lazımmış. Onlar bakiyenizi düzenliyorlarmış. Bonusu bonus talep menüsünden alacaksınız arkadaşlar. O yüzden tekrardan göstermeyeceğim. Zaten artık biliyorsunuz. Sitenin adı Shootbet. Ancak S ile yazıp girmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi ikinci sitemize geçelim. Dostlarım, birkaç gündür beğeniyi üstten üstten söylüyorum ve görüyorum ki beğenen kişi sayısı çok çok düşmüş. Rica ederim üç yüz altı bölümdür emek vererek bir gün bile ara vermeden sırf siz cebinizden para çıkmadan bahis oynama keyfi yaşayın diye paylaştığımız videolara bir beğeni atar mısınız? Beğenen herkese en içten şekilde teşekkür ederim. İkinci sitemiz yüz T L değerinde free bet ya da yüz free spin deneme bonusu veriyor. Bu sitemiz tam on beş Nisan'da yirmi gün önce deneme bonusunu vermeye başladı. Ancak hemen hızlı bir şekilde iptal etti arkadaşlar. Çünkü canlı yardımdan deneme bonusunu veriyorlardı ve yoğunluk olur olmaz iptal ettiler. Şartları da farklıydı arkadaşlar. Daha zorlu şartları vardı. Bugün bonusu otomatik olarak nasıl alacağınızı göstereceğim ben size. Free spinler Pragmatic Play, Sweet Bonanza, Gate of Olympus, Starlight Princess ve Saray Rüyası slot oyununda geçerli. Spin değeri de bir T L arkadaşlar. Bu yüz free spin'i bu oyunlarda oynadıktan sonra diyelim ki hesabınıza iki yüz T L kazanç geldi. O kazancın da iki katı kadar bir çevrim var arkadaşlar. O çevrimi de sadece bu saydığım dört slot oyununda oynamanız lazımmış arkadaşlar. Çevrim bittikten sonra istediğiniz slot oyununa geçebiliyor musunuz? Bu arada free spin satın alımı da çevrimden sayılmıyormuş arkadaşlar. Ancak çevrim bittikten sonra alabilirsiniz diyorlar. Free bet'i alırsanız futbol ve basketbol maçlarında geçerliymiş. Minimum iki maç ve bir elli orandan oynamanız lazımmış. Free bet ile yapacağınız kuponlardan gelen kazancın da üç katı kadar çevrim varmış arkadaşlar. Ardından minimum maksimum iki yüz elli T L yatırım şartsız çekebiliyor musunuz? Bonusu nasıl alacaksınız hızlıdan anlatayım. Çünkü ufak bir farklılık var. Ana sayfada bonus talep menüsü var arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Açılan sayfaya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz.
ve devam ediyorsunuz. Daha sonra açılan sayfadan hangi deneme bonusunu istiyorsanız seçip talep ediyorsunuz arkadaşlar. İkinci sitenin adı Real Casino. Güncel adresi de yüz yirmi iki. Dostlarım iki siteye de referans değilim. Benim oynadığım siteleri merak ediyorsanız sol alttaki kutucuğa beş yüz T L deneme bonusu veren güvenilir sitelere anlattığım videomu bırakıyorum. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.